Merhaba Swipeline, ismim Eren Sağır. Meta içerik üreticileri ilişkilerinden sorumluyum Türkiye'de. Bugün Meta Creator Summit'in sonuna geldik. Yaklaşık elliden fazla orijinal içerik üreticimizle beraber onların erişim ve etkileşimlerini büyüterek bizim platformlarımız üzerinde geliştirdikleri yayıncılık işine nasıl destek olabileceğimizi stratejik ürünlerle birlikte değerlendirdik. İçerik üreticilerimiz Instagram deneme trial'ları gibi, Edits uygulamamız gibi kendilerinin erişimini ve etkileşimini büyütecek araçları derinlemesine analiz etme şansı buldular. Özellikle gelecek olan içerikten para kazanma programının yeni beta sürümünü hep beraber değerlendirdik. Buradaki fırsatları içerik üreticileriyle paylaştık. Nasıl Instagram içeriklerini aynı zamanda Facebook'ta eş zamanlı paylaşarak ekstra bir gelir elde edebileceklerine dair fırsatları da yine beraber değerlendirme şansı bulduk. Instagram ve Facebook'ta her gün iki yüz milyardan fazla Reels izlendiğini, dört buçuk milyar Reels'ın tekrar paylaşıldığını yine içerik üreticileriyle paylaştık. Bu muazzam rakamları, gerçekten bu kadar büyümüş bir pazarı kendi kitlelerini geliştirmek için nasıl kullanabileceklerini de üstünden geçtik. Türkiye'deki içerik üreticilerin küresel çaptaki büyüme ve başarı hikayeleri de bizi çok mutlu ediyor. Bu hikayelerin daha fazlasını yine bu ülkeden çıkarmak için de çalışmalarımıza devam ediyoruz.